Küresel ısınmanın dünyayı tehdit ettiği bu günlerde sera gazını azaltmak ve çevreye faydalı işler yapmak çok kıymetli. Bu güzel tesisi açıyoruz. Hem ekonomiyi düşünüyoruz hem hizmeti düşünüyoruz. Burada yüz on bir kadınımız çalışacak ama kadın istihdamına olabildiği kadar devam edeceğiz. Ve tabii ki kadın dostu bir Zeydan Karalar, kadın dostu da eşi olunca kadınlara daha çok fırsat veren, onların istihdamını arttıran işler yapılıyor. Daha çok çiçek gibi olsun istiyoruz Adana. Görüyorsunuz kıymetli kardeşlerim, bir belediye aldığı çiçeği üretir hale geliyor. on bin metre kare kapalı alanda yaptığımız ve çiçek getirdiğimiz harika bir yer. Enerjisinin tamamı güneş enerjisi, çevre dostu bir yer.
Sık sık ziyaret edeceğim.
Evet.
Aynı zamanda bir biyolog olarak.
Harika bir iş oldu. Adana'mıza, kadınlarımıza, belediyemize hayırlı uğurlu olsun.